Bitkisel hayat bilindiği gibi şuurunu kaybetmiş ve hayati fonksiyonlarının en aza inmiş hastalar için kullanılan tıbbi bir terimdir. Peki doktorlarımız neden bugüne kadar hayvansal hayat dememişlerdir de bu terimi kullanmışlardır? Bitkiler canlılar aleminin en önemli parçaları olmalarına rağmen bizler tarafından ne yazık ki yeterince iyi tanınmamaktadır. Bu yüzden de onlarla ilgili pek fazla bilgi sahibi değiliz. Bizlere daha ilk adımlarımızı atarken bitkilerin aslında bir canlı oldukları, ancak onların canlı cansız oldukları öğretilmiştir. O halde canlı cansız ne demektir? Bizlere öğretilenlere göre bitkiler canlı varlıklardır ama onların hayvanlar gibi karşılaştıkları her etkiye karşı bir tepki verme yetenekleri yoktur. Örneğin siz bir kedinin kuyruğunu koparamazsınız. Çünkü kopardığınız takdirde kedi sizin yapmış olduğunuz etkiye karşı bir tepki gösterecektir. Oysa ki bir bitkinin çiçeğini kopardığınızda ya da onun canını yaktığınızda o size herhangi bir tepki vermeyecektir. İşte bu tepkisiz yaşam biçimine bitkisel hayat adı verilmektedir. O yüzden koma durumundaki bazı hastalar için bitkisel hayata girdi cümlesinin kullanılmasının nedeni budur. Peki bizlerin hiçbir etkiye tepki göstermediklerini sandığımız bu canlıların aslında biyolojik olarak bizlere çok benzer canlılar olduğunu ve çoğumuz fark etmemiş de olsa onların da her etkiye bir tepki verdiğini biliyor muydunuz? Şimdi hiçbir bitki yetişmeyen bir dünya düşünelim. Acaba o dünyada bizler yaşayabilir miydik? Yaşayamazdık. Kesinlikle yaşayamazdık. Çünkü bitkiler canlılar aleminde birinci basamağı teşkil ederler. Nasıl ki bir binanın birinci katı olmadan iki katına çıkamazsınız, canlılar aleminde de birinci basamağı temsil eden bitkiler olmadan diğer canlıların yaşaması mümkün değildir. Bu yüzden bitkiler yeryüzünün en önemli varlıklarıdır. Bugün bitkiler olmasaydı herhalde şu olmazdı, bu olmazdı diyemeyeceğiz. Çünkü biz olmazdık. Ya nasıl mı? Bitkiler tüm hayvanların besin kaynağı olduğu için bitkilerin olmadığı bir gezegende hayvanların olması mümkün değildir. Peki bazı bitkiler olup bazıları olmasaydı diye düşünürsek o zaman da insanoğlu bugünkü kadar uygar bir seviyeye gelemezdi diye cevaplayabiliriz. Örneğin kıyafet üretiminde kullanılan pamuk, keten gibi bitkiler olmasaydı insanlar belli ölçüde çıplak kalacaklar ve çok soğuk bölgelerde yaşayamayacaklardı. Papyrus ve benzeri bitkiler olmasaydı belki de bugün hiçbirimiz okumayı yazmayı öğrenmeyecektik. Ardıç gibi ağaçlar olmasaydı kalem yapamayacaktık. Ya da milyonlarca yıl önce yaşamış dev eğreltiler olmasaydı kalemlerin içinde kullandığımız ve ısınmak için tükettiğimiz kömürümüz olmayacaktı.
Tabii kömürümüz olmayınca buhar kazanlarını da keşfedemeyecek, böylece uzun soluklu seyahatlere çıkamayacaktık. Ya sedir, göknar, söğüt gibi ağaçlar olmasaydı? Ne okyanusları aşmak için gemileri inşa edebilirdik, ne de o görkemli tapınakları yapabilirdik. Görüldüğü gibi sadece burada saydığımız bitkiler olmasaydı belki bizler hala mağaralarda yaşıyor olurduk. Tabi daha yiyecek olarak kullandığımız bitkileri saymadık bile. Bugün dünyamızda çiçekli veya çiçeksiz, ilkel ya da gelişmiş yaklaşık 1 milyon farklı bitki türü olduğunu kabul edersek, onlar olmadan yaşayabileceğimizi kabul etmek akıllıca olmaz. O halde bitkisiz bir hayat düşünemeyiz. Bu durumda hayatımızı borçlu olduğumuz bitkileri ne kadar tanıyoruz ve onlara ne kadar saygı gösteriyoruz? Çevremize baktığımızda, gazeteleri okuduğumuzda, televizyon haberleri izlediğimizde ormanların yandığını, bitki türlerinin yok olduğunu, erozyon sonucunda verimli topraklarımızın denize akarak tarım potansiyelimizin gün geçtikçe dibe vurduğunu, beton yapıların toprakları yuttuğunu ve yeryüzünde çöllerin ve bitki yetişmesine elverişli olmayan alanların hızla büyüdüğünü görüyoruz. Peki kötü gidişe dur diyebilmek için zarar verdiğimiz canlıları koruyabilmek, onlara saygı duyabilmek için neler yapmalıyız? Öncelikle onları tanımamız gerekiyor. Bitkilerin görünen özelliklerinin yanı sıra görünmeyen özelliklerinden de bahsetmek gerek. Örneğin bitkiler aşık olur mu? Bitkiler ağlar mı? Bu özellikler belki de bugüne kadar hep insanlara özgü olarak kullanılmış olsa da bu davranışlar sadece bizlerde olmayıp tüm canlılarda mevcuttur. Özetleyecek olursak, bitkisel hayat biraz önce de bahsettiğimiz gibi bitkileri sadece dış görünüm özellikleriyle tanımak yerine onların anatomik, fizyolojik, embriyolojik, genetik, filogenetik, sosyolojik, ekolojik ve ekonomik özelliklerini de çok kısa da olsa anlaşılır bir dille açıklamaya çalıştık. Lütfen, lütfen, lütfen orman yangınlarına dikkat edelim. Çevremizi koruyalım. Bitkisiz bir hayat düşünülemez. Siz dinleyicilerim ve izleyicilerim, lütfen daha bilinçli bir şekilde yaklaşalım.